Evet arkadaşlar, artık fidelerimizi dışarı alabiliriz. Çünkü gece sıcaklıkları 10 dereceyi geçti. Bu şekilde yetişen fidelerimizi, yani şu boya gelen fidelerimizi bu şekilde hazırladığımız saksılara, topraksız saksılarımıza yerleştirebiliriz. Bunlar normalde orijinalde 5 kiloluk turşu bidonları. İçini güzelce kaplayıp böyle köklere yosun ulaşmaması için ışık izolasyonunu yapıyoruz. Şu kaplama malzemesinde hafif bir strafor var. Hani sıcak ve soğuktan da biraz koruyor bitkiyi. Şu şekilde bir sünger kesiyoruz. Bunlar da 55 milimdir bunların ölçüsü. Ona göre bir ölçüm yapıyoruz ve şunların alt kısımlarından da kesik açıyoruz. Ve köklere zarar vermeden saksıya yerleştiriyoruz. Bu şekilde mümkün olduğu kadar köklere zarar vermiyoruz ve şu boşluktan geçiriyoruz. Burada da tabii saksıyı taktığımız zaman file saksıların işaretleri var. Bu işarete kadar da suyu dolduruyoruz. Biraz normal suyla büyüyorlar. Daha sonra da biraz bitkiler geliştikten sonra da minerali ekliyoruz.